Armağan Karavan ailesinden herkese merhaba. Şu anda Marley 390 Premium karavanımızın içerisindeyim. Tek bir farkla müşterimizin iki tane kız, iki tane erkek çocuğu vardı. Ve bizden iki kişilik bir ranza yapmamızı istedi. Yani üstte iki kişi yatabilecek şekilde, yine altta da iki kişi yatabilecek şekilde bir ranza talebi oldu. Biz de tabii ki de elimizden gelenin en güzelini yapmaya çalıştık. Karavanımız bu şekilde oldu. 390'da 6 kişilik bir model ilk defa ben görüyorum. Gerçekten minimal alanı çok güzel şekilde değerlendirdiğimizi düşünüyorum bu modelimizde. Televizyonumuzu da hemen bu alana koyduk. Burası da 3 kişinin rahat rahat oturabileceği bir alan olmuş oldu. Gerçekten oldukça ferah bir karavan olmuş oldu. Şu alanı tekrar göstermek istiyorum sizlere. Oturma grubumuz yine yatak oluyor masamız katlandığında. Mutfak kısmımız, tezgah kısmımız da bu şekilde. Ve bastonumuzun turma terme sıcak su sistemimizin ekranları da bu şekilde. Yine üst kısımda da bu arada aydınlatmanın yan tarafında USB girişleri var. Yani telefonlarını rahat rahat şarj edebiliyorlar. Bu aydınlatmayı çok şık buldum. Çok güzel bir renk katmış. Aynı zamanda kişisel alana çevirebilecekleri perdeler de hem altta hem üstte koyulmuş. Banyo kısmına da bir bakalım beraber. Banyo kısmımız da yine bu şekilde. Berhim'in portatif tuvaleti mevcut. Aynalı bir dolabımız mevcut. Oldukça kullanışlı. 390 olarak üretilen 6 kişilik bir model olmuş oldu. 140 litrelik bir buzdolabımız var yine. Kilitli sistemi de mevcut buzdolabımızın. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.